Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadan çekiştiren, ayıp kusur arayan, servet toplamış ve onu sayıp durmuş olan herkesin vay haline. O, malının kendisini sonsuzca yaşatacağını zanneder. Hayır, andolsun ki o hutamaya atılacaktır. Nedir o hutame, bilir misin? Allah'ın tutuşturulmuş ateşi. Uzatılmış direklere bağlı olarak içine hapsedildikleri, yükselip yürekleri saran ateş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylun likulli humezetin lumezeh. Ellezî cema'a mâlen ve addedeh. Yahsebu enne mâlehu ahledeh. Kella leyunbezenne fil hutameh. Ve mâ edrake mel hutameh. Narullahil muqadeh. Elleti tettali'u alel ef'ideh. İnneha aleyhim mu'sadeh. Fi amedim mümeddedeh. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.